2026'ya girerken herkes yeni başlangıçlar, taze umutlar ve ilerleme hayalleri kuruyor. Hepimiz geleceğe bakıyoruz. Ancak gökyüzünün derinliklerinde 2026'nın finalini ve 2027'nin doğuşunu belirleyecek devasa bir enerji birikiyor. Savaş tanrısı Mars. Eylem, tutku ve hayatta kalma güdümüzün yöneticisi. O, sahnenin tam ortasında, kralların ve kraliçelerin burcu Aslan'da durmaya hazırlanıyor. Bu sadece sıradan bir retro değil. Bu, egonuzun, kalbinizin arzularının ve dünyadaki yerinizin en büyük sınavı olacak. Bugün 2026'nın en gizli ve en güçlü göksel tuzağını, Mars Retrosu'nu konuşacağız. Hazırsanız perdenin arkasına geçelim. Öncelikle şunu anlamalıyız. Mars Retro'ya girdiğinde dışarıya akıttığımız enerji içeriye döner. Kılıç kınından çıkmaz, içeride bizi kesmeye başlar. Peki ya bu Aslan burcunda olduğunda ne olur? Aslan sahnedir, egodur, yaratıcılıktır. Ben buradayım, bana bakın demektir ve en önemlisi kalptir. Mars Aslan'dayken normalde gösterişli eylemler, büyük tutkular ve alkışlanma arzusu duyarız. Ancak 2026'nın sonlarında bu enerji sıkışmaya başlayacak. Sanki kükremek isteyen bir aslanın boğazı düğümleniyor gibi. Bu dönemde ana tema gurur olacak. Gururumuz nerede kırılıyor? Nerede yeterince takdir edilmediğimizi düşünüyoruz? Egomuz bizi hangi gereksiz savaşlara sürüklüyor? İşte bu soruların cevapları 2026'nın kehanetini oluşturuyor. Teknik olarak Mars, 2027'nin hemen başında geri hareketine başlayacak olsa da biz bunun gölgesini 2026'nın kehanetini oluşturuyor. Yani baskısını 2026'nın son aylarında, özellikle Kasım ve Aralık'ta çok net hissedeceğiz. Peki bu süreçte bizi bekleyen büyük tuzaklar neler? Birinci tuzak: ego savaşları ve drama. Aslan burcunun gölge yönü her şeyi bir tiyatro sahnesine çevirmesidir. Bu dönemde özellikle iş hayatında veya ilişkilerde "Sen benim kim olduğumu biliyor musun?" kibrine kapılmak yapılacak en büyük hata olur. Küçük anlaşmazlıklar sırf gurur yüzünden devasa dramalara dönüşebilir. İkinci tuzak: yaratıcı tükenmişlik. Aslan yaratıcılıktır. Ancak Mars Retrosu'nda projeleriniz tıkandığında, ilham gelmediğinde veya ortaya koyduğunuz iş alkış almadığında büyük bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. "Neden beni görmüyorlar?" sorusu içinizi kemirebilir. Üçüncü tuzak: kalp kırıklığı ve tutku yanılgısı. Aslan kalbi yönetir. Bu dönemde eski aşklar dramatik bir şekilde geri dönebilir veya mevcut ilişkinizde tutku sandığınız şeyin aslında sadece bir ego tatmini olduğunu fark edebilirsiniz.
Kalbinizin gerçek arzusu ile egonuzun arzusu arasındaki farkı göremezseniz büyük bir hayal kırıklığı yaşarsınız. Kanalımı takip edenler bilir. Biz burada sadece sorunları değil, gizli potansiyelleri de konuşuruz. Her retro aslında bir düzeltme fırsatıdır. Bu Mars Aslan Retrosu bize şunu soracak. Sahne ışıkları söndüğünde sen kimsin? Bu dönemin gizli gücü dışarıdan onay bekleme ihtiyacını bırakmaktır. Eylemlerinizi başkaları alkışlasın diye değil, kalbiniz gerçekten istediği için yapmayı öğrenmelisiniz. Gerçek liderlik, bağırmak veya hükmetmek değildir. Gerçek liderlik, kriz anında kendi merkezinde, kalbinde kalabilmektir. Eğer 2026'nın sonunda egonuzun yaralarını sarmak yerine o yaraların size ne öğrettiğine odaklanırsanız, 2027'ye sadece bir savaşçı değil, bilge bir kral veya kraliçe olarak girersiniz. Kükremek için değil, yönetmek için. 2026 bizi yıl boyunca çeşitli sınavlarla bu finale hazırlayacak. Bu bir anda karşımıza çıkacak bir enerji değil, adım adım tırmanacak bir gerilim. Sizler şimdiden bu bilgiye sahipsiniz. Kılıçlarınızı ne zaman çekeceğinizi, ne zaman kınında tutacağınızı bilmek bu dönemin anahtarı olacak. Sizin Mars'ınız haritanızda hangi evde? Bu aslan enerjisi hayatınızın hangi sahnesini etkileyecek? Yorumlarda buluşalım, birlikte tartışalım. Bu tür derinlemesine astrolojik öngörülerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yıldızların bilgeliği sizinle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.